Sizin uzak bir yere eşya taşımanız var. Ardınızda birinizi bıraktığın, birini bıraktığınızı söyleyebilirim. Ee, kalan kişi biraz düşünceli ama aydınlıkta yani arkadaşlar, yolu görüyor musunuz? Eşyalar gidiyor. Arkanızdaki kalan kişi ve kafasındaki takıntıyı da burada gördük. Bu kişi de e, kendi iç halinde, hanesinde şey, rahatlık. Sizin haneye ise çok sevineceğiniz bir haber geliyor. Yani şurada görüyor musunuz, hanenin üstünde koca bir sevinç geliyor, onu söyleyeyim. Evet, bir uzun yolunuz var sizin, bir haber alacaksınız. Ondan sonra gereken neyse onlarla ilgileneceksiniz. Evet, gördüğüm şekillerle diyebilirim ki Aslan Burcu arkadaşlarım hayatında şu sıralarda hareketli bir şey başlayacak, süreç başlayacak.